Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsane bir video çekeceğim. İki takipçimle beraber oynuyorum. Biri benden, biri karşı takımdan. Yani ikiye tek kendisine fazla güvendi. Bir de onda galiba Mastercard var, Master. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Kendine fazla güvendi aslında. Bu arada daha çok Brawl Stars videosu gelsin mi yorumlara yazın. Bunlar hep özel versiyon falan takıyor.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Evet arkadaşlar, onda kart varsa bizde yok. Ne yapalım? Arkadaşlar şimdi ona pusuculuk yapacağım.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Hayırdır sana aslanı. Ya oha ya, bu kadar kill çalınmaz ya. Yemin ediyorum helal olsun, başka bir şey demiyorum. Hop, burada saklanayım. Ama aslında Allah çarpsın güzel oynuyor ha.
Mavi takım
Ben de öldüm, o da öldü arkadaşlar. Bu arada videoda olduğumu unutmuştum, o yüzden susuyordum. Vallahi bayağı güzel oynuyor ha. Yemin ediyorum benim iki katım güzel oynuyor. Ama benim abim yenemez. Öyle yenmek de olmaz asla.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Oha. Evet arkadaşlar. Üf, bir türlü yenemiyorum. Şu an onu yeneceğim. Çok sinirlendim, tarayacağım. Kafasına kafasına insan oldu. Dediğim gibi o benim abimi yenemez. İmkansız. Ama beni her türlü yener zaten. Onu bir türlü öldüremedim gördüğünüz gibi. Ninja'ya dönüştüm hemen.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Arkadaşlar bu arada büyük abimle beraber Wolf Team videosu çekim mi? İçeriklerinizi yoruma yazın. Bir de Serhat yapamaz ile video paylaşın. Evet arkadaşlar, ilk defa aldım. Yeah, come to baby. İlk defa aldım derken yani bu el, yani birli combo. Yanlış anlamayın sonra. Ama adam güzel oynuyor Allah'ım ha.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Adam arkamda mı galiba? Yanlış yerde, çok yanlış yerde durdu.
Evet arkadaşlar, F ba- şimdi T'ye basacağım. T bas, T bas, T basacağım, T basacağım. Elimi basamadım arkadaşlar.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Elim yetmedi arkadaşlar T uzakta olduğu için. Şimdi T'ye basayım bir. Canım çoğalsın. Oh mis mis mis. Löp löp löp. Elim yetişmiyor ya. Nasıl, nasıl bir iş ya? T'ye elim yetişmiyor. Arkadaşlar onların ikisi kuzen bu arada. Brawl Stars oynuyorlar. Sağ olsunlar bana bir hesap verdiler. Ama fazla güzel değil yani hesap. Sadece bir B B'si var, B B. Destansı. Bu arada nasıl diyeyim arkadaşlar, yani sizle beraber de V S atalım ama uyku atmam yani. Uyku çok sıkıcı. Gelin Payla Batır'ında bukmuk yapıyor hani, helal olsun, çok güzel oynuyor. Bu arada benden küçük. Ben on dört yaşındayım. O on üç yaşında. Arkadaşlar dokuza dokuz adam bal gibi oynuyor lan.
Mavi takım skorda öne geçti.
Arkadaşlar Wolf Team videosu daha gelsin mi gelmesin mi? Wolf Team fazla izlemiyorsunuz ya siz. O kadar emek var, emek. Bir saattir uf nasıl kafa koydu bana. Kellemi uçurdu ama. Snip gel yazıyorum. Hıyar yiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tek elde oynadığım için oynayamıyorum. Hıyar yiyorum. Konuşamıyorum arkadaşlar. Hıyar yediğim için. Ama baksana.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Nasıl öldürdüm ama? Çok güzel öldürdüm. Hmm.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar yemek yediğim için konuşamadım.
Mavi takım skorda öne geçti.
Yemek değil aslında, hıyar yedim, hıyar. Oha. Gel atayım sana bir legend.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar ben demiştim ona videodan önce beni teke tekte alır mısın? Bunda bir hile falan. Bu ne oğlum ya? Ya gel buraya gel. Oha! Oha arkadaşlar. Vallahi siz de kendinize bu kadar güveniyorsanız gelin. Yemin ediyorum bu kadar güveniyorsanız kendinize gelin. Adam fıstık gibi oynuyor, fıstık.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ama bize işlemez baba. Az kötü oyna yazacağım. Kötü oyna. Videodayım. Az kötü oyna videodayım yazdım. Bizim salak da aşağı atlıyor ya. Salak dediğin için kusura bakmasın yani, lafın gelişi diyorum ha. Kanka yanlış anlama, ikisi de benim kankam. Daha bugün tanıştık, direkt kanka olduk.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hoppala alayım mı seni gece düşelim barlara. Nasılsın yavrum dedim ve aldım onu. Oğlum vurmadan canımı azaltıyor lan, bu ne? Ananı satayım, benim F T'm vardı lan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Unutmuştum, F T derken yani F T var. Benim dilim öyle alışmış yani. Kardeş sana hayırdır yani. Benim takım arkadaşıma hayırdır sana. Hayırdır. Evet, T'ye basıyoruz hemen. Bastım. Arkadaşlar sıkıştım kurtlan. Hop.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ha siktir. Arkadaşlar biraz kötü oynadım. Kusura bakmayın.
Aslında alırım da yani. Takipçim o olduğu için acıdım. Oğlum niye kaçıyorsun lan? Gelsene buraya. Ay belemece mi oynuyoruz?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hoppala alayım mi seni gece düşelim barılara ezelim barılara. As- Aslında benim takımdaki adam zarar on dört defa ölmüş. Oha lan zarar lan bu. Yeminle zarar, vallahi zarar. Bir bir kere de öldürsen yani hayret. Nerede lan bu?
Son bir dakika. Mavi takım önde.
Hoppala dörtlü combo yaparım abisi.
Kazanıyor.
Evet arkadaşlar bir dakika.